Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde arkadaşlar bir kardeşimize 1050 MyClub parası, bir kardeşimize de 2150 MyClub parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Ocak tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman laf fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim.
Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Konami'nin resmi açıklamaları, Konami'nin hatalarını ve arkadaşlar Konami'den gelmesini beklediğimiz güncelleme ve telafi ödüllerini hepsini detaylı bir şekilde göstereceğiz. O yüzden lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle arkadaşlar herkesin de benim de yaşadığım bir sorun olan Konami ID ile Konami'nin resmi sitesi olan arkadaşlar Konami ID'mizi bağlayamıyoruz. Play Store'da sıkıntılar yaşıyoruz. Zaten Konami'nin dijital sitesi, daha doğrusu platformu demeyelim. Hatta şöyle facecam'i aşağı doğru alayım ki Konami'nin amblemini de görün. Arkadaşlar yeni bir hesap açtığımızda Konami ID'ye kaydolmak istiyoruz. Ve yani daha doğrusu hesabımızı kayıt etmek istiyoruz. Çünkü hesabımız yeni güncellemelerden siliniyor bildiğiniz üzere kaydetmezsek. Play Store olsun, Konami ID olsun. Aynı şekilde güncellemeler geldiğinde dediğim gibi eFootball 2021'den 2022'ye geçiş yapacağız. Daha doğrusu PES 2021 mobilden 2022'ye geçiş yapacağız. Ve o geçiş aralığında bildiğiniz üzere takımımız kayıtlı değilse silinebilir ve eğer silinirse Konami hiçbir şeyiyle üstlenmiyor. Demek istediğim arkadaşlar, Konami ID çok önemli bir şey. Konami'de zaten her bir mesajında, her bildiriminde güvenliğinizi alın, Konami ID'ye veyahut da Play Store'a kayıt olun diyor ve Konami ID'ye arkadaşlar Play Store'a mı kayıt olalım yoksa Konami ID'ye mi kayıt olalım derseniz, bana sorarsanız benim düşüncem Konami ID'ye kaydolun. Hem bedava bir şekilde 250 MyClub parası kazanmış olursunuz, hem de arkadaşlar takımınız Konami altında güvenceye girmiş olur. Demek istediğim Konami ID'ye, yani Konami'nin sitesine kayıt olun. Zaten kayıt nasıl kayıt olduğunu kanalımıza paylaştık. Zaten çoğunuz da biliyordur ama bilmeyenler için de daha detaylı bir bilgilendirme videosu gelir. Tabii ki de isteğinize bağlı. Demek istediğim arkadaşlar 2 haftadır Konami ID'ye kayıt olamıyoruz. İnşallah en kısa sürede açarlar.
Şunu demek istiyorum. Konami ID'ye kayıt olamıyoruz. PvP maçlarında, daha doğrusu online maçlarında hatalar yaşıyoruz. Canlı güncelleme gelmiyor. Playoff League'ler gelmiyor. Ve bunların hepsi bizler arkadaşlar, nasıl söyleyeyim, sorunlar. Ve Konami'de arkadaşlar bu sorunlara güzel bir telafi ödülü bekliyoruz. Bir de arkadaşlar güncelleme bekliyoruz Konami'den. 5.6.0 güncellemesi geldi. Yeni bir update güncellemesi olarak, yani nasıl söyleyeyim, 100 MB aralığında veyahut da yeni bir sürüm de olabilir. 6.0.0 güncellemesi. Böyle bir sürüm güncellemesi bekliyoruz Konami'den açıkçası. Çünkü arkadaşlar bu hataları düzelttikten sonra da güzel bir telafi ödülü gelmesini bekliyoruz. Bu arada şunu da demek istiyorum. Videomuzun başında gördüğünüz lakin atlayanlar için tekrardan söylüyorum. Yeni Dev MyClub parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde arkadaşlar bir kardeşimize 2150 MyClub parası, bir kardeşimize de 1050 MyClub parası satın alacağım. Çekilişimize katılmak için kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimiz 30 Ocak tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Arkadaşlar Playoff Week'ler uzun süredir, daha doğrusu uzun süredir gelmiyordu. Konami'nin resmi açıklamasıyla gelmeye başladı. Araya yılbaşı girince 2 hafta daha uzatıldı gelmemesi. Yani önümüzdeki perşembe günleri, yani bu hafta perşembe günü Playoff Week'in gelmesini beklemiyoruz. Ama önümüzdeki perşembe günleri, yani önümüzdeki hafta perşembe günü gelmesini bekliyoruz Playoff Week'lerin ve büyük bir güncellemeyle beraber, daha doğrusu efsane bir güncellemeyle beraber telafi ödüllerinin de içinde yer aldığı bir güncellemeyi de bekliyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle geçtiğimizde de aynı şekilde Club Selection top açılımlarını da bekliyoruz. Club Selection top açılımlarında arkadaşlar demek istediğim, Konami hiçbir zaman getirmedi. Daha doğrusu getiriyordu eskiden. Ama öne çıkan oyuncuları bitirdiğinden itibaren Konami getirmemeye başladı. Ve zaten bildiğiniz üzere Kasım'ın 11'inde Futbol 2022 Mobil'in çıkması bekleniliyordu. Lakin Konami Mart, Nisan, Mayıs aylarına kadar uzatıldı. Ve bu uzatıldıktan sonra Playoff Week'leri falan tekrardan getirmeye başladı. Ama Kulüp Selection takımlarını hiçbir zaman getirmedi ondan itibaren. Demek istediğim arkadaşlar, Kulüp Selection takımları geldiğinde Türkiye Ligi'nden 4 büyük takım olan Beşiktaş, Trabzonspor, Galatasaray ve Fenerbahçe olmak üzere arkadaşlar bu 4 tane takımın Da Kulüp Selection top açılımlarının da gelmesini bekliyoruz 4 tane takımdan. İnşallah arkadaşlar Konami daha çok Kulüp Selection takımlarını, nasıl söyleyeyim, hep böyle stabilleşmiş takımlar değil de Barcelona takımı gibi, Paris Saint Germain takımı gibi, Manchester United takımı gibi böyle takımlara da tamam önem verirsin. İlk takımlarda bunları getirebilirsin ama ligin ortalarına, daha doğrusu oyunun ortalarına doğru da böyle, nasıl söyleyeyim, farklı ülkelerden bu takımları da getirirse harika olacağını düşünüyorum. Ama şu da var, Konami de bir yandan haklı çünkü partner olduğu takımları daha çok getirmesi lazım. Çünkü zaten ortaklık anlaşması imzalıyor, ona göre bir para meblağ veriyor ve nasıl söyleyeyim o oyuncuları da getirmesi lazım. Zaten şöyle görüyorsunuz. Bayern Münih kampanyası devam ediyor. Bayern Münih kampanyasında da herkese bedavadan bir tane Legacy olsun. Bedavadan arkadaşlar 5 yıldızlı yetenek avcıları olsun. Efsane ödüller var. Legacy'de görüyorsunuz içinde arkadaşlar. Beckenbauer olsun, Rummenigge olsun, Oliver Kahn olsun. Efsane isimler yer alıyor. Bedavadan nasıl söyleyeyim Legacy'de kazanmış oluyoruz. Hem bedavadan efsane hem de arkadaşlar büyük bir güncelleme ile beraber güzel bir kampanya ile Konami'nin karşımıza çıkmasını bekliyoruz açıkçası. İnşallah arkadaşlar Konami en kısa sürede bu hatalarını düzeltir. Tamam, Playoff League'ler 2 haftaya kalmaz düzeltilecek. Aynı şekilde diğer etkinlikler de düzeltecek ama buna özel bir telafi ödülünün açıkçası gelmesini bekliyoruz. Bir de arkadaşlar güvenlik sorunu hakkında ve hile konusu hakkında, hile bedavadan hile, MyClub parası hile konusu hakkında efsane bilgiler gelecek. Abone olup bildirimleri açtıktan sonra kanalımızda pusuda kalmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ve bir de bu hafta Perşembe günü gelmesini beklediğimiz etkinlikler hakkında efsane bilgiler gelecek yarın da. Saat 5'i bekleyin derim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Cansınız, kralsınız, seviliyorsunuz. Bay bay.